Kayınvalidemin düğün niteliğindeki doğum gününe hazırlanalım. Doğum gününün kutlanacağı otele varıyoruz. Ortam çok hoşuma gitti. Tam bir klasik İngiliz dekorasyonu ve yavaştan yerleşiyoruz. Gece diğer davetliler de biz de bu otelde kalacağız. Kadeh kaldırma ve bir konuşmayla başlayacak. O yüzden ona hazırlanmak için yaklaşık bir iki saatimiz var. Biz de yavaşça kurulup yavaşça hazırlanmaya başlıyoruz. Kültürler arası evlilikte beni en çok şaşırtan şeylerden biri de İngilizlerin doğum günlerine verdiği önem. Bana hala çok tuhaf geliyor. Bir insanın düğününe verdiği önem kadar önem veriyorlar. O kadar uğraşıyorlar desem yalan olmaz. Özellikle de bu önemli bir yaşsa. Mesela yirmi bir, otuz, otuz beş, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Kayınvalidem de bu yaşlardan birini tam istediği gibi kutlayamadığı için bu sene büyük bir event yapıyor. Giyim kodu denim, dantel ya da damalı desen konsepti var. Ben dantel ve denim seçtim. Kızıma da bir denim elbise giydireceğim. Ve böylece hem ikimiz de uyumlu olacağız hem de konsepte uygun olacağız. Hazırlandıktan sonra yavaşça aşağı iniyoruz. Önce bir kadeh kaldırma ve konuşma seremonisi gerçekleşiyor. Ondan sonra da yemeğe geçeceğiz. Doğum gününün devamını da yarın paylaşacağım. Peki size çok ilginç gelen ve kültürel olarak çok farklı bulduğunuz şeyler neler?